Hazır Sayın Bakan, buyurun.
Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere 15 Kasım 2023 tarihinde Mısır'ı ziyaret etmiş ve Mısır Sağlık Bakanı değerli dostum Sayın Gaffar ile görüşme ve saha ziyaretleri gerçekleştirmiştim. Türkiye, İsrail ve Mısır arasında oluşturduğumuz sağlık koordinasyon ekibinin yoğun çalışmaları neticesinde 27 hasta ve 13 refakatçiyi ilk grup olarak ülkemize getirmiştik. İlk grupta gelen hastalarımızın tedavisi Ankara Bilkent Şehir Hastanemizde devam etmektedir. Bugün ise çoğunluğu kanser hastası olan 61 hasta ve 49 refakatçinin tedavi amacıyla ülkemize gelişini sağladık. Bu süreçte emeği geçen tüm iç ve dış paydaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Gazze'li misafirlerimizin tedavileri Ankara Bilkent ve Etlik Şehir Hastanelerinde gerçekleştirilecektir. Değerli basın mensupları, yaşadığımız günler tarihin şahit olduğu en acı verici günlerdir. Seslerin kısıldığı, gözlerin görmemek için kapalı olduğu, adeta kimsenin kılını kıpırdatmadan olup biteni izlediği günlerden geçiyoruz. İnsanlığın onurunun korunması açısından attığımız adımların çok küçük de olsa katkısı olduğunu düşünüyorum. En temel talebin bebek ve çocukların kanser hastalarının tedavilerini ülkemizde gerçekleştirebilmek son derece önemliydi. Bugün İsrail Sağlık Bakanı ile öğle saatlerinde yeni bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Dün akşam ise Mısır Sağlık Bakanı değerli dostum Gaffar Bey ile gerçekleştirmiştim. Her ikisinde görüşmede Türkiye, İsrail ve Mısır arasında kurulan Sağlık Koordinasyon Ekibi'nin faaliyetleri ve bundan sonraki süreçte planlanan çalışmaları ele aldık. İsrail Sağlık Bakanı'na özellikle bebek ve çocukların tedavi amaçlı ülkemize getirilmesi konusunda yoğun gayret gösterdiğimizi, bir iki gün içerisinde yeni bir tahliye planlamak istediğimizi, bu konuyla ilgili yakın koordinasyondan memnuniyet duyacağımızı ifade ettim. Ayrıca Gazze içerisinde güvenliği sağlanmış bir bölgede erken dönemde ülkemizce Sahra Hastanesi kurulmasını düşündüğümüzü, Bu hastanenin etnik kökenine bakılmaksızın herkese sağlık hizmeti vereceğini ve bununla ilgili olarak sağlık koordinasyon ekibinin saha ziyareti yaparak uygun lokasyonları belirlemesinin uygun olacağını kendilerine ifade ettim. Sayın Bakan da cevap olarak çocuk ve bebeklerin tahliyesi için her türlü koordinasyon ve işbirliğine açık olduklarını, Gazze içerisindeki güvenli bölgede Türkiye tarafından kurulacak Sahra Hastanesi'nin lokasyonuyla ilgili Sağlık Koordinasyon ekibince yerinde değerlendirme yapılmasını olumlu bulduklarını ifade etmişlerdir. Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin girişimci ve insani dış politika anlayışı çerçevesinde sağlık diplomasisi faaliyetlerimizi sürdürmeye, etnik kökeni, dini, dili ne olursa olsun mazlumun ve ihtiyaç sahibinin yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir şey soracağım. Getirilen 61 hasta hangi hastanelere kaldıracak ve Sahra hastaneleriyle ilgili yeni bir gelişme var mı? Yeni tahliye de ne zaman olacak?
Getirilen hasta sayısı demin de bahsettiğim gibi 61 hasta, 49 refakatçi. Daha önce 27 hasta ve 13 refakatçiydi. Yani toplam 150 kişi getirmiş olduk. Hasta sayısı olarak da 88 hasta getirmiş olduk. Önümüzdeki dönemde özellikle hem Mısır hem İsrail Sağlık Bakanlığı'na bu görüşmelerimizde ısrarla ifade ettiğim bebek, çocuk ve yaralıları da tedavi etmek istediğimizi ve önümüzdeki günlerde bu hastalara daha yoğunlaşmak gerektiğini de mutabık kaldık ve zannediyorum önümüzdeki günlerde bu tahliyeler bu ağırlıklı devam ediyor olmuş olacak. Hastalarımızın tedavileri ise Etlik ve Bilkent şehir hastanelerinde devam ediyor olacak.
Efendim Sahra hastaneleri
Sahra hastaneleriyle ilgili de hem dün Mısır Sağlık Bakanı hem bugün öğlen saatlerinde İsrail Sağlık Bakanı ile görüşmemizde saha araştırması yapmak istediğimizi, güvenilir bir bölge talebinde bulunduğumuzu ve bunun için güvenli bir bölge oluşan yerde erken dönemde ağır iklim şartlarında Sahra hastaneleri oluşturmak istediğimizi söyledik. Bu konuda da mutabık kaldık. Zannediyorum önümüzdeki günlerde Gazze'de saha araştırması özellikle 3 ülkeden oluşan koordinasyon ekibimiz bu çalışmayı da yerinde yapmış olacak.
Efendim geçtiğimiz gün Sayın Bakan, geçtiğimiz gün havaalanında Esenboğa'da plastik cerrahi gibi ihtiyaç duyulan alanlarda bir ekip çalışması olduğunu söylemiştiniz.
Onunla ilgili çalışıyoruz.
Çalışmalar nasıl devam ediyor?
Mısır'la özellikle hangi hekim durumu, hangi branşlarla ilgili ihtiyacı olduğunu arkadaşlar, koordinasyon ekibi birlikte çalışıyorlar. Zannediyorum önümüzdeki günlerde netleşmiş olur. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, Sayın Bakan,
Getirilen hastaların sağlık durumuna ilişkin bilginiz var mı? Yani durumu ağır olan biri var mı?
Genel durumları, özellikle 8 hastanın genel durumu biraz daha ciddi. Diğer hastaları daha çok yakın kanser hastaları ağırlıklı olduğu için tedavileri açısından takip etmiş olacağız.
Sayın Bakan, 3. tahliye operasyonu daha çok çocuk ve bebekleri kapsayacak diyebilir miyiz?
Bunu kesin ifade etmem zor ama bizim çabamız bebek, çocuk ve yaralıların bundan sonraki süreçte daha çok olması yönünde oldu ve bu konuda da ilgili bakanlarla da mutabık kaldık.
Sayın Bakan, hayati tehlikesi devam eden 36 prematüre bebek var.
Teşekkür ediyorum.
Bunların tahliyesine ilişkin bir çalışma var mı?
Benim demin bahsettiğim bebeklerden kastettiğim özellikle erken doğan, yeni doğan dönemindeki bebeklerin Türkiye'ye getirilmesi şeklindeydi. Bu konuyla da ilgili koordinasyon ekibi çalışıyor.
Peki Sayın Bakan, teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Prematüre bebeklerden bahsettiğiniz zaman Gazze'de birçok hamile insanların olduğu da söyleniyordu. Buna yönelik bir çalışma olacak.
Onunla ilgili de koordinasyon ekibi ihtiyaç doğrultusunda bu konuda da gereğini yapma noktasında bir çalışacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür.